Hepimizin bir anlamı değeri olur.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Dursun Özarslan. YouTube kanalıma hoş geldiniz dostlar. Dostlar, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ve böyle güzel videoların gelmesi için kanalıma abone olmayı unutmayalım dostlar.
Abone ol.
Bugün çok şahane bir yerde Bünyan Çamlık'tayız. Yani ormanlık Çamlık. Şöyle bakın arkadaşlar. Çamlık şöyle bir <clears throat> görüyor musunuz arkadaşlar? Çamlık. Şimdi şimdi arkadaşlar size ben bir şey göstereceğim. Şuradan geçiyordum. Şuradan değnek var. Şu değneği alayım. Su yola taşmış. <clears throat> Ama altta şey e, altta boru var. Yola taşmış arkadaşlar. Siz de beni bilirsiniz. Ben böyle şeye dayanamam. Ne yapacağım? Bak arkadaşlar. Ben şimdi bu suyu bakın boruya vereceğim. Borudan su gidiyor. Şuradan da taşmış. Şimdi şuradan suya yol açacağım. Şöyle. Aslında var ya, kürek olsa da şöyle atsaydık. Da işte neyse şöyle açalım dostlar. Su şöyle gitsin. <clears throat> Heh. Şuradan yani yolu kurtarmak maksat da değnek de yetersiz ya. Bakayım şöyle güzel zorlu bir değnek. Dur. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Yola hep yola su dağılmış. <coughs> Bakın arkadaşlar, burada suyun ağzı. Şöyle güzel bir değnek bulmak lazım. Da nereden bulacağız? Şöyle şöyle açacak, şu yolu kurtaracak şöyle. De şu bu değnek zayıf geliyor ya. Şimdi bunu da atarsak etrafa bakın arkadaşlar, akşam üzeri Neyse. Öyle güzel bir değnekte. Bakın arkadaşlar ağaçlara. Öyle güzel bir değnekte. Bakayım da. Yok ya. Şu nasıl iş görür mü şu? Şuna bakayım. İyi. Şu elimdekine bakarak. Hadi bakayım. Ha. Kırdı. Şu. O değnek çok zayıf. O işi yapmıyor. Arkadaşlar bu da benim oğlum Paşam Necati.
Selamlar arkadaşlar.
Yeni askerden geldi arkadaşlar. Bunu almış. Ormanlıkta geziyor o da. Yani beraber geziyoruz. O da dedi baba ben de dedi dolanayım dedi. İyi dedim. Bakın arkadaşlar şimdi şuraya basayım. Burayı nasıl açacağız? Buranın meselesi çok büyük. Şuradan şu yolu kapatacak şöyle. Suyu bu tarafa verecek. Heh. Evet arkadaşlar. Bakın. Heh. Suyun yönünü döndürdük. Şuradan şöyle. Heh. Kürek olsa, kürek olsaydı daha güzel gile açardık. Hatta var ya şuradan açardık şöyle. Hiç bu tarafa uğraşmazdık. Şurayı da açar şöyle. Heh. Şuradan şöyle gitsin. Evet arkadaşlar.
Hadi bakayım. Hadi oğlum. Ah, ah. Hadi. Heh. Heh. Arkadaşlar çok iyi oldu. Bayağı da neyse şurayı da bayağı da kesti. İşte arkadaşlar yolun şeyini kesti. Suyu. Neyse iyi kötü açtık.